Aşık olduğunda neler olur biliyor musun? Aşk başa geldiğinde zihin bir darbeyle devrilir. İrade yerle yeksan edilir. Sonra da aşk canı nereye ve kime isterse oraya götürür ruhu. Yönetimini devralır bedenin ve inançlarına, kalıplarına, değerlerine ne kadar aykırı olursa olsun yaptırır ona her arzu ettiğini. Asla yapmam denilen ne varsa gerçekleştirir. Ne kadar duvar varsa yıkar. Sınırlar ne kadar uzunsa siler. İnsanın o güne kadar kendine verdiği tüm sözleri geçersiz kılar. Esas benliğin kimde ve nerede olduğunu sorgulatır. Aşk insana kendisinin efendisi olmadığını hatırlatır ve dünyayı tek bir kişiden ibaret hale getirir. Aşığın varı yoğu o olur artık. Eşsiz bir konuma oturttuğu o insanın değerleri, görüşleri, uğraşları, yaşam tarzı ve diğer her şey en yoğun ilgi ve merak konusu haline gelir. Sevgilisinin dilinden dökülen en basit sözcüklerden, çehresinden okunan en ince mimiklerden bile binlerce anlam ve olasılık türetir. Gariptir bir de, insan aşık olunca sanki sevdiğini çok eski zamanlardan beri tanıyormuş gibi gelir. Ve daha da iyi tanımanın, belki de hatırlamanın, kavuşmanın, bütünleşmenin ve birlikte derinleşmenin özlemi hissedilir. Sonra da bu sevda yaşamın yegane amacı ilan edilir.